Bu destekten dolayı çok teşekkür ederim. Çünkü zaten bu sene de ihtiyacımız vardı. Dolu vurdu. Bir de büyük şehrin çalışmasından memnunuz. Çok memnunuz. Sonsuz teşekkür ederiz yani büyükşehire. Yani ne bileyim hani ilk defa böyle bir başkan geldi. Her konuda memnunum büyükşehirden.
Hayvancılarımıza saman yardımında bulunan Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ederim.
Mansur Yavaş Başkanımızın göndermiş olduğu bütün yardımların çoğundan yararlanıyoruz. Yapmış olduğu hizmetten memnunuz.